Kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Ben evdeyim. İzinliyim bugün. Bayağı bir yattım. Uyumuşum. Çünkü sabah beşe kadar uyumadım nedense. Akşam bir tuhaftı. Şöyle ben patatesimi koydum. Kendime hazırlamıştım aslında da kahvaltıyı. Şöyle çayımı demlemiştim. Yumurtamı kaynattım ama hava estiği için Şahin geldi. Şahin. <laughs> Şahin geldi. Şimdi ek patates yaptım. <coughs> Öksürüğüm daha devam. Şimdi sarımsak soydum iki tane. Bunları şey yapacağım, kabuklarını falan soyacağım. Bunlar akşamdan kalan domateslerin bir tane daha yanına çıkardım. Onu öyle bir kahvaltılı gibi yapacağım. Sarımsaklı öyle baharatlı falan. Onları hazırlayacağım. Şahin'e yumurta kıracağım. Ben kaynattığım için zaten kaynama sevmiyor. Ondan sonra şurada bir iki tencerelerimi boşalttım. Fazla bulaşığım yok. Onları şimdi makineye atarım. Şöyle çamaşır getirdi tabisi. Tabisi şu an kendisi duşa girdi. O çıkana kadar ben kahvaltıyı hazırlayayım. Bir makine iş eşyalarını attım. Bir makine de burada, orada günlük giydikleri var. Dışarı falan çıkarken. Limanlarda duruyorlar ya bazen. Gece falan geziyorlar herhalde. İşte onun eşyaları, onları yıkayacağım. Yani şimdi yavaş yavaş kahvaltımı hazırlayayım. Allah'tan fazla işim yoktu bugün. Akşam konuştuk aslında. Geleceğim mi dedim de. Belli değil anne dedi. Hava eserse gelirim. Ama esiyormuş. Akşam bayağı rüzgar vardı. Sahile çıktık. Biz gelinle benim. Gelin kızımla sahile çıktık yani. Büyük oğlumun eşiyle. Bir dolaştık ama bayağı üşüdüm. Tabii ben size daha onu göstermedim. <laughs> Gelinimi. Yani benim on senelik gelinim de var. Belki akşama gösteririm size. Akşam bir gel, balık yemeye gelir herhalde, çağırdım ama işi yoksa gelir. Ben şimdi sarımsaklarımı şöyle bıçakla çentim. Kavurdum. Biraz pul biberi, çok fazla atmayayım. Şöyle biraz kırmızı toz biber. Biraz nane, kekiğim bitmiş yalnız arkadaşlar. Şöyle kaşığın ucuyla da biraz karabiber. Şimdi şunları kavurayım şöyle. Hmm. Mis. Domatesimizi de atalım. Allah'ım elimi yakacaktım.
Şimdi kahvaltılığımız da hazır olsun. Bu pişerken ben de masayı hazırlayayım. Yavaş yavaş sosumu da yaptım. Kahvaltılığımı da yaptım. Şöyle. Şunu da buraya bırakalım. Yavaş yavaş kahvaltımızı hazırlayalım. Aa, alay geçiyor arkadaşlar. Size alayı da çekeyim. Gelin alıcı geliyor herhalde. Şöyle çekeyim size de. Gelin arabası. Wow, gelin almaya geliyorlar. He, evet. Dün akşam burada kına gecesi vardı. Wow. Hemen bizim aşağı sokakta. Akşam sahilden gelirken görmüştüm. Kına gecesi vardı. Hatta biraz çektim. Onu da atarım size. Şöyle. Wow, gelin alıcılar. Ben şimdi balıkları difrizden çıkardım. Şöyle suya bastım arkadaşlar. Bunlar kolyoz. Şahin getirmişti. Şimdi ben onları bir ayıklayayım. Poşetlerini de atmadım. Şu balıkları koyayım içine. Şimdi bunları bir güzel ayıklayayım.
Ay, ben şimdi salatamı da hazırladım. Şöyle size şeyi gösteriyorum. Şu çöpleri atayım. Salatayı yaptım ya. Şöyle. Heh. Çöpe atayım. Balıklarımı temizledim, yıkadım. Kızartmaya hazırlar. Şöyle salatamı hazırladım. Onu da şöyle bırakayım, sonra şeyini yaparım. Şöyle unumu hazırladım. Tavam hazır. <laughs> Balıkları da sıcak sıcak kızartırım gelince. Evet arkadaşlar, ben şimdi balıklarımı kızarttım. Gelinciğim de geldi. Size dedim gelinimi tanıştıracağım. <laughs> Bu da benim gelinim, güzel gelinim. <laughs> Ya. <laughs> Merhaba de kızım teyze. Merhaba. Ay, anca yeni tanıştırdım, şimdi çıkmıyorlardı fazla. Şimdi ben de yere yapışacağım. Evet, şöyle balıklarımızı da kızartalım. Bir güzel yemeğimizi yiyelim. Ben bu vlogda kendimi ha, gösterdim. Balık temizlerken. Tabii ben biraz fazla kızartıyorum arkadaşlar balıkları. <laughs> Yakmadan inşallah hallederiz. Büyük ya, iki pişti. Bence pişti, tamam. Şöyle balıklarımızı da çıkaralım. Oh. Haydi arkadaşlar, bize afiyet olsun.